Trendyol Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Galatasaray'ı konuk eden Gaziantep F K sahadan bir sıfır mağlup ayrıldı. Karşılaşmanın ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Gaziantep F K Başkanı Memik Yılmaz, hakem kararlarına değinerek şunları söyledi.
Çok iyi oynadığımıza inanıyorum. Bu futbol tabii. Yeneriz de yeniliriz de ama bazı şeyler insan, insanların insan istemez canını sıkıyor. İki büyük kendi arasında oynasın. Aslında biz Anadolu kulüplerine biraz yazık ediliyor diye düşünüyorum. Söylemeden edemeyeceğim. Öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum. Takımım canı yürekten güzel bir futbol ortaya koyduğunu inanıyorum. Yani her zaman biz hakem hakem konuşmaktan usandık. Hak yiyen hak bu vebale yarın öbür gün farklı bir tarafta vereceğine inanıyorum. Sağlık olsun. Bir Anadolu kulübü olarak elimizden geleni yaptık. Taraftarımıza, oyuncularıma, teknik heyetime, yönetici arkadaşlarıma hepsine canı yürekten teşekkür ediyorum. Çok da konuşacak bir şey yok. Ne diyelim, sağlık olsun. Ben başından beri söylüyorum. Kimi getirirseniz getirin. Sonuç bu. Gelen hakemler acaba bizim hakemlerimizden daha mı iyi? Hep söylüyorum. Biz evlatlarımıza güvenmeyip kime güveneceğiz? Biz önce kendimize güvenmemiz lazım. Tabii karşımızdaki takımın gücünü biliyoruz. Futbol deyip geçmeyelim. Bugün altmış bin yetmiş bin euroluk oyuncular havada uçuşuyor. Sağ olsun, ben çocuklarımın alnından öpüyorum. Gereğini yaptılar. Olmayan bir gol belki bize göre değildi, onlara göre golmüş. Çok da yapacak bir şey yok.